Hangisi yapım eki almamıştır diye soruyor bize. Sondan başlayalım mı bu sefer? Vurgunum kelimesinin kökü vurmak. Vurmaktan vurgun olmuş. Yani yapım eki almış. Bu gitti. Sevmediğini. Sevmek fiil kökü değil mi? Buradaki dık ne? Sıfat fiil eki. Yani bu kelime adlaşmış sıfat fiil. Bu arada bunun sıfat fiil olduğunu sonundaki iyelik ekinden de anlayabilirsiniz. Neden anlayabilirsiniz iyelik ekinden? Çünkü iyelik ekleri asla fiillerin sonuna gelemez değil mi? Adlaşması lazım bunun. Zaten bu arkadaşımız da adlaşmış sıfat fiil. O yüzden cevabımız dört de değil. Çünkü yapım eki almış, fiilimsi ekleri yapım ekidir. Uzakta kelimesi uzamaktan uzak oluyor. Yani K fiilden isim yapan yapım eki. O yüzden üçte de var. Gülsem kelimesinde gülmek fiil kökü. S şart kipi eki yani çekim eki. M de şahıs eki, o da çekim eki. O yüzden cevabımız Bursa. Başkalarına kelimesinin kökü baş. Baştan başka olmuş. Bu kelimenin isim kökü, isimden isim yapan yapım eki aldığını bilelim. Bu kelimenin ekine benzer bir ek de aynı anlama gelen özge kelimesi var. Özge de başka demek. Bakın burada ünsüz sertleşmesi olmuş. Bu yüzden K'ye dönüşmüş. Bu ekimiz aslında bu. Öz nedir? İsim kökü. Özden özge olmuş. İsimden isim yapan yapım eki. İkisi aynı kek. Yani e, ek, özür dilerim. Kek geldi aklıma. Acıktım herhalde. Başka kelimesinin de türemiş bir kelime olduğunu bilmenizde fayda var. Bu sizi öne geçirir. Kitabımız da bu konuda zaten bize çok güzel bilgiler veriyor. Eğer sorumuz varsa yoruma yazabiliriz.